Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk'te para transfer işlemi nasıl yapılır, para nasıl gönderilir bu tarzdaki sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Havale işlemi yapacaksanız tabii ki sizlere gerekli olacak şey e, I B A N'dır. I B A N bilgisini girmeniz gerekiyor. Kuveyt Türk'te para transferi için para transferi bölümüne geliyorsunuz. Para transferleri bölümüne geldiğinizde siz de kolaylıkla para transferi yapabileceğiniz hesabı yazıyorsunuz. Para transferi yapacağınız hesabı girdikten sonra rahatlıkla e, Kuveyt Türk'te para transfer işlemini I B A N bilgisi, ad soyad, diğer tüm bilgi girdikten sonra gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.